Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet yepyeni Huggy Wuggy animasyonlarını izleyeceğiz. Ve bu animasyonumuzda Huggy Wuggy Huggy Head'e dönüşüyor arkadaşlar. Yani Siren Kafa'nın versiyonuna dönüşüyor. Video başlamadan önce daha fazla animasyon videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum ve videoya başlıyoruz. Evet, Huggy Head vs yazdı. Arkadaşlar Siren Kafa'yı biliyorsunuz. Siren Head diye yazılıyor. Bakalım Huggy Wuggy de Huggy Head'e dönüşüyormuş arkadaşlar. Huggy Head nasıl? Evet, animasyonumuz başladı gördüğünüz gibi. Aha, bakın arkadaşlar, aynı Siren Kafa'ya benzer bir Huggy Wuggy. Bakın, görüyor musunuz? Bunun ismi Huggy Head. Evet, yeni karakterimiz Huggy Head. Evet, Huggy Head nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi helikopter Huggy, helikopterin hepsi Huggy Head'e saldırıyor. Aha. Bu arada aynı Siren Kafa'ya benzemiyor mu? Çünkü Siren Kafa'nın farklı versiyonu. Bunun ismi Huggy Head. Evet, Huggy Head. Bak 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 arkadaşlar, her helikopter Huggy'ye de saldırıyor. Huggy Head de kaçıyor. Nereye gidiyor acaba? Aa, bir tane mağara var. Mağaranın içine girecek. Aa, mağaranın içine girdi arkadaşlar herhalde. Bakalım girdi mi girmedi mi? Of, füze attılar. Olamaz. Mağaranın içine helikopterle füze attılar. İyi ki oraya girmedi Huggy Head. Yoksa ölürdü. Evet. Helikopterlerden kaçıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aha. Biri geldi. Oradan bir şey çıktı lan. Kim geldi? Kim? Hayır. Lan bu Godzilla'nın siren kafaya dönüşmüş hali. Bunun ismi ne acaba? Sirenzilla'ymış arkadaşlar. Sirenzilla. Evet, bunun ismi de Sirenzilla. Bir yandan gördüğünüz gibi Huggy Head var. Bir yandan da arkadaşlar Sirenzilla var. Evet. Godzilla'nın siren kafaya dönüşmüş hali. Aha, helikopterleri paramparça ettiler. Evet. Sirenzilla gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyi parçaladı. Ah, Huggy Head de burada arkadaşlar. Huggy Head el sallıyor. Merhaba diyor. Aha. Sirenzilla. Oh! Lan Sirenzilla Huggy'ye de saldırdı. Şimdi kesin var ikisi kavga edecek. Aha, o da kızdı arkadaşlar. Şimdi kesin kavga edecekler bakın. Aha. Aha, yumruk yumruğa kavga başladı. Şimdi o da ona vuracak. Hayır. Huggy'yi gördüğünüz gibi mağaranın içine attı arkadaşlar. Aha, çıktı. Şimdi ikisi var ya bir güzel kavga edecek. Sizce kim yener? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sirenzilla mı yoksa Huggy Head mi? Evet bak. Son anda kurtuldu arkadaşlar Huggy Head. Ha, o da çok hızlı. Kesin bak şimdi bir tane vuracak. Aha, bir tane vurdu arkadaşlar Sirenzilla'ya. Bir tane daha vuruyor. Aha. Bir şey oldu.
İkisi de arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an beraberler. Aa! Hayır, kolu kopmuş. Aa, yeni kolu geldi. Arkadaşlar Huggy Head'in yeni kolu kopmuştu ve bir anda böyle kolu geldi. Olamaz. Hayır, kafası koptu. Ölüyor. Huggy Head ölüyor arkadaşlar. Olamaz. Aha, saplayacak şimdi. Aha arkadaşlar, o da ona vuruyor. Bakalım öldü mü? Ölmedi yine. Hayır, kuyruğunu kesti arkadaşlar. Sirenzilla'nın kuyruğunu kesti. Son anda kurtuldu. Aha. Aha, kalbini tuttu. Yoksa aha, kalbini dışarı çıkardı bir de. Öldü. Evet. Sirenzilla öldü arkadaşlar. Huggy Head. Huggy Head gördüğünüz gibi savaşı kazanan Huggy Head oldu. Aha, canlanacak mı tekrardan yoksa? Evet, Huggy Head vs Kilivigi. Evet, Kilivili. Kilivili diye bir şey çıkmış arkadaşlar. Bakalım bu nasıl olacak? Çok merak ediyorum bunda. Evet, animasyonumuz başladı. Gördüğünüz gibi bu Siren Huggy Head. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Huggy Head burada yine helikopterle, bakın Huggy Head'e saldırıyorlar arkadaşlar. Huggy Head. Ama ona işlemez tabii ki de, o çok güçlü çünkü ona hiçbir şey işlemiyor. Gördüğünüz gibi. Aa, füze atıyorlar. Bir de füze attılar. Lan Huggy Head'in kafasının üstüne füze attılar bir de arkadaşlar. Evet. Füzeden de kurtuldu. Bak bir daha füze atıyorlar. Aha. Aha. Arkadaşlar zehirli. Ve evet, helikopter öldü arkadaşlar. Helikopter bozuldu. Evet. Aha, askerler indi arkadaşlar. Şimdi Huggy'de savaş açacaklar. Ateş açacak.
Evet arkadaşlar, yeni animasyonumuza geçtik. Burada gördüğünüz gibi, aa bakın değişik bir siren kafa var, görüyor musunuz? Daha önce hiç böyle bir siren kafa görmedim ben arkadaşlar hayatımda. Evet, şimdi değişik değişik siren kafalar gelecek. Bakın siren kafa vs Light Head. Bence siren kafa kazanır. Bak dans ediyor arkadaşlar şöyle. Pat. Aa, siren kafa sesi geliyor. Aa, Light Head. Bakın kafasında ışık var arkadaşlar, görüyor musunuz? Light Head kafasında ışık var ya. Al bakalım sana. Arkadaşlar nasıl bağırıyor ya? Şuna bakın ne kadar çığlık atıyor şu anda resmen. Atma, çığlık atma, kulaklarım çınladı. Çığlık atma. Evet, şimdi kim gelecek? Çok merak ediyorum. Acaba şimdi hangi siren kafa gelecek? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Aa, normal siren kafa geldi. Ve aa, yine Light Head. Al bakalım sana. Pat, bir tane vurdu arkadaşlar. Yine siren sesleri geliyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Ya bu siren sesleri de bir türlü bitmiyor ya.
Aha arkadaşlar biberon kafa var. Orada biberon kafa var, görüyor musunuz? Bu biberon mu? Aa kayboldu. Nerede bu? Gitti herhalde. Aa bak traffic light. Aa light is arkadaşlar, kafasında lamba var. Lambayı görüyor musunuz? Al bakalım sana. Nasıl bağırdı arkadaşlar ya siren kafaya. Şu an çıldırdı çıldırdı. Oo seslere bak. Nasıl sesler çıkartıyor bu böyle? Çıldırdı ya resmen. Çıkardığı seslere bak. Kafayı yedi. Aa. Bak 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 yine arkadaşlar gördünüz mü? Yine Light Hit vs Siren Kafa. Bence bu sefer Light Hit yenecek. Ana yine bağırdı arkadaşlar, gördünüz mü? Yine bağırdı ya. Yine bağırıyor. Hep bağırıyor ya. Hep bağırıyor, hep bağırıyor, hep. Hep bağırıyor. Aha şimdi kim geliyor? Evet şimdi ezik siren kafa. Evet. Bakalım oradaki yeri kırabilecek mi arkadaşlar? Ve kıramadı. Evet. Aha bacağı kırıldı. Evet oradaki şeyi kıramadı arkadaşlar. Şimdi pro siren kafa geliyor. Evet şimdi orayı kıracak. Bak görüyor musunuz? Bak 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 bak. Aa kıramadı. O da kıramadı. Kim kıracak acaba ya? Kırılmıyor. Arkadaşlar kırılmıyor resmen, görüyor musunuz? Evet good siren kafa. Şimdi bu kıracak arkadaşlar. Bakıyorum. Evet kırdı.
Evet arkadaşlar bir videomun sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar şu anda ekranda şuradaki çıkmış olan videoları tıklayarak yeni videolarımızı izleyebilirsiniz. Bakın şurada yeni videolar var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buradaki yeni videolara hemen şu anda tıklayın ve izleyin arkadaşlar. Sakın videodan çıkmayın ve buradaki yeni videolara hemen şuradan tıklayın arkadaşlar. Bakın şurada yeni videolar var. Şuradaki yeni videolara hemen tıklayın ve şuradan da kanalımıza hemen abone olun arkadaşlar. Şuradaki videoları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.